Hepinize ve herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine şöyle kendimize güzel kalifili bir rakip bulup maç yapalım diyeceğim ama bugünkü videomuzda çok farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün ilk 11'imizdeki bütün oyunculara antrenman basacağız. Hepsinin seviyesini yükseltmeye çalışacağız. Son seviyeye getirmeye çalışacağız. İlk önce şöyle bir takımım diyorum. Oyuncular diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten Dybala'yı 24 seviye basıp bitirmişiz. Jordi Alba'yı 22 seviyede bitirmişiz. Şöyle seviyesi en yakın olan oyunculara basacağım arkadaşlar. Mesela Gabriel Barbosa 8 seviye kalmış, ona basacağım. Nakata 4 seviye kalmış, ona basacağım. Dembele'ye belki biraz basarız. Vidal'i zaten gördüğünüz gibi bitirmişiz. Szczesny 2 seviye kalmış, onu bitireceğim. Pires 1 seviye kalmış, onu bitireceğim. Ondan sonra Pavard'a biraz basarız. 10 seviye kalmış, onu bitiririz. Ondan sonra oynattığım Valverde var. O bayağı bir 41 seviye kadar gidiyor. Onu biraz basarız. En azından bir 37-38 seviye yaparız. Sonra Diallo çok düşük. Onu biraz basacağım. Daha çok biraz onu yüklenirim. Benedetto ikinci yer alıyorum. Onu biraz şey yaparım. Daha birinci seviye. Başka da yok zaten. Şöyle geri geleyim arkadaşlar. 48 tane gördüğünüz gibi antrenör var. Basacağımız şey var. Bunun için oyuncular da var tabi. Şuradan 5 tane top açma hakkımız kalmış. Onları da bir açalım. Oradan da bir oyuncu gelsin bize. Şöyle ücretsiz diyelim. Beyaz top dediğime bakmayın arkadaşlar. İçinde siyah toplar da var. Siyah top görmediğim sürece değiştireyim. İtalya'ya gitti. Siyah top olabilir mi? Ve ilk toptan siyah tutturduk arkadaşlar. Juventus'tan. Kim bu 19 numara? Bonucci mi? Bakalım. Bonucci galiba. Evet. Stoper Bonucci geldi ilk toptan. Güzel, ilk toptan siyah tutturduk. Şöyle sarıdan da açalım bir tane. Eğer sarı top ya da beyaz top direkt gelirse geçelim. İngiltere gitti. Bakalım. Sarı top. Hemen hiç bekletmeden geçiyorum arkadaşlar. Diop geldi. West Ham'dan Diop geldi. Şöyle hemen beyaz toptan bir tane kalmış. Onu da açalım. Bakın beyaz top diye gözüküyor normalde ama içinden siyah top çıkıyor. Fransa gitti, büyük ihtimalle beyaz toptur. Hemen geçelim arkadaşlar. Sabali geldi. 77'lik Sabali geldi. İki tane de şeyimiz kalmış. Bunları da şey yapacağım arkadaşlar. Antrenör yapacağım. Deep antrenör yapacağım. Oyunculara basacağım. Tekrar İtalya gitti. Siyah top mu? Sarı top. Hemen geçelim. Hiç bekletmeyelim. Vakit kaybetmeden. Defrel geldi. 80'lik santrafor. Bir tane kaldı. Onu da açıp hemen bitirelim.
Daha sonra bunların hepsini şey yapacağım arkadaşlar. Deep antrenman yapıp seviyesi az kalan oyuncular basacağım. İspanya'ya gidiyoruz. Sarı top geldi. Hiç beklemeyelim hemen. Seviyeden sağ açık geldi 80'lik. Hemen şöyle geri gelelim arkadaşlar. Takıma bir bakalım. Şuradan hemen kulüp evi takımım diyelim. Antrenörler diyelim. Oyuncuyu dönüştür diyelim. Hemen 1, 2, 3, 4. Bonucci'de dönüştüreceğim arkadaşlar. Zaten benim normal kart stoper ihtiyacım yok. Dönüştür diyelim hemen. Bunları da dönüştürdük. 53 tane oldu. Şimdi oyunculara gelelim arkadaşlar. Dybala tamam, Jordi Alba tamam. Gabriel Barbosa'ya bir antrenman basalım. Bir 8 seviye kadar yükseltelim onu. Şöyle 1, 2, 3 tane basalım. Bakalım ne kadar olacak ilk başta. Eğer olmazsa tekrar şey yaparım. 23, 24. 24 oldu. İleri diyelim. Bakalım sonra biraz da Dembele'ye basayım. Antrenman. 1, 2, 3 tane de ona basayım arkadaşlar. Bakalım o çok yükselecek bir 25. 25'te kaldı. Şimdi yavaş yavaş ilk başta böyle böyle deniyorum. Kaldıkça tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Bu arada 85 oldu. İlk 11'de oynattığımız Szczesny. Şunu hemen bitirelim. Szczesny 22 seviye yapalım. İki tane şöyle basalım hemen 3500'lüklerden. 21, 20 da 21'de kaldı. Olsun. Kalan oyunculardan hepsini şey yapacağım tekrardan. Pires zaten bir seviye kaldı. Pires artık bitirelim. Biraz 3-4 tane oyuncu şöyle basalım Pires'e. 6 tane oyuncu bastım. 24 seviye tamamladık gördüğünüz gibi. Pires'imiz de artık son seviyeye kadar geldi arkadaşlar. Şimdi biraz daha aşağı inelim bakalım. Bir seviye kalmış, Szczesny'yi de bitireyim. Biz bir seviye için boşuna bekletmiyorum adamı. Şöyle 4 oyuncu basalım. Şu Eden Hazard'ı, Malcolm'u, ondan sonra arkadaşlar bakın Fofana'yı görmüşsünüzdür. Daha önce video izleyenler bilir Fofana'yı. Bonucci'yi de şey yaptım. Antrenör yaptım. Biri daha vardı, bir saniye. Biri daha vardı ama onu bulamadım. Bunu galiba bastık herhalde. Neyse şu, ha pardon, El Şarabi de şey yapalım. Şöyle 3 oyuncu birden basıp artık arkadaş 3 tane oyuncu bastım yine olmadı. Şu 24'ü artık bitirmek istiyorum. 22 seviye artık tamamlamak istiyorum. 3 oyuncu daha basalım. Hadi bu sefer inşallah 22 görürüz. Gene olmadı bakın arkadaşlar. Sonda kaldı. Bir daha basalım. Artık şu adamı 22'ye bitirelim yani. Kaç tane oyuncu basacağız daha bu adam için? Bir 3 oyuncu daha basıyorum artık bitsin yani. Tamamen görüyorum. Ve evet, kalecimiz Szczesny artık 22'de 22 oldu, bitti. Son seviye kadar bastık. Bakalım Vidal tamam. Szczesny tamam.
Şöyle bakalım. Vıeıra, evet, bir diğer efsanemiz bu. Vieira'yı biraz basacağım. Bayağı bir şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane oyuncu basıyorum. Vieira'ya vallahi bedel 10 tane oyuncu. Ama bakın 10 tane oyuncu bastım, daha bir seviye yükseldi arkadaşlar. Yani en az bir 70-80 tane oyuncu harcayacağız herhalde Vıeıra için. Valverde biraz daha şey yapalım, oyuncu basalım arkadaşlar. Antrenör yapalım. Şöyle 6, 7, 8 tane de şeye basayım Valverde. 32, 33 oldu. Yani ne kadar artık şey son seviye getirmem için bayağı bir oyuncu harcamam gerekiyor bunlar için. Oyuncular için. Biraz evet Benedetto iş yapalım. Bu fazla şey yapmaz herhalde, yemez. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yeter arkadaşlar. Zaten son 4 oyuncumuz kalmış. 2, 3, 4, 4 seviye 91 oldu. Daha 4 seviye anca yükseltebildik. En son Gabriel Barbosa'ya da son şey yapalım. 4 oyuncu birden basalım, bitsin. İşte bu en fazla olacak yerine bakın. Daha olmadı. 25 olur diyecektim. Olmadı bile. Şöyle bakalım arkadaşlar son seviye olarak. Diallo'ya basacaktım. Diallo'yu unuttum. Şöyle geri geleyim. Evet arkadaşlar, ben biraz daha böyle oyuncu satın aldım şeyden, yetenek avcısından biraz oyuncu aldım. Şimdi onları da DP antrenörü yaptım. Onları da şimdi oyuncularımızı tekrar basacağız arkadaşlar. 19 tane daha yetenek avcısından oyuncu aldım. Çünkü biliyorsunuz şey kalmadı antrenör. Şimdi bakalım onları biraz şey olarak kullanacağım. Değerli kullanacağım. Şimdi en yakın olanlar kim var? Pires bitmiş arkadaşlar. Tamamlamışız. Diallo'ya basacağım biraz. Çünkü 4. seviye. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane basalım. Büyük ihtimalle bir 7-8'i görürüz herhalde. 4, 5, 6, 6'yı gördük. 91 oldu arkadaşlar. Sonra bakalım, Neymar'a basmıyorum çünkü ben Neymar'ı oynatmıyorum. Dembele biraz az kalmış. Nakata'yı da oynatmıyorum arkadaşlar. Ofansif zaten. Maradona'ya biraz basalım. Bayağı bir şey yapıyor çünkü 31 seviye kadar yükseliyor. 3, 4, 5, 6 tane de basalım. Çünkü onlar kırmızı efsane olduğu için arkadaşlar onları yükseltmemiz bayağı bir, yani 31 seviye yapmam için benim nereden baksanız bir en kötü 40-50 tane oyuncu harcamam lazım. Bakın daha 19'da kaldı. Şey yapmadı bile. Ben Barbosa'yı bitirmek istiyorum arkadaşlar. Orada 6 seviye az kalmış. 1, 2, 3, 4, 5 tane daha oyuncu basalım. Bakalım kaç olacak.
24'te kaldı. Demek ki Barbosa da bayağı bir oyuncu istiyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir takım şeyin yönetimine gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın Dembele'nin gücü arttı. Ondan sonra Vieira'nın gücü arttı. Diallo'nun gücü arttı. Pires'i bitirdik. Bakın hepsini oyuncu ayrıntıları diyelim. 24'te 24 yaptık. Ondan sonra Szczesny'yi bitirdik. Onu da 22'de 22 yaptık. Yedeklerden herhangi yükselttiğimiz bir, evet, Benedetto yükselttik. 4 seviye bastık ama 90'da 91 oldu. Benedetto'yu daha sonra ben yükseltirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takım zaten terminatör gibiydi. Daha çok terminatör oldu. Bakalım ilerleyen zamanlarda maç yaptığımız zamanlarda kazandığımız özel antrenörlerle daha çok oyuncularımızın artık yapabildiğim kadar son seviye kadar yükseltmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.